Herkese tekrar merhabalar. Ben göçmenlik avukatınız Volkan Anık. Sizlerden gelen spesifik soru ve durumlara ilişkin izaha devam ediyorum. Sorular noktasında pazar günü saat iki, New York saati ikide yapacak olduğum canlı yayında sizlerden gelen sorulara cevap vermeye devam edeceğim. Ama durum deyince yayınımızın ana başlığı şu olsun. Sağlık personel alımı vize. Sağlık personeli deyince doktor, hemşire, ebe gibi hani sayılabilir. He, vize deyince muhatap konsolosluklar oluyor. He, konsolosluklarda bu vize noktasında kimleri içine alıyor sorusu tabii ortaya çıkıyor. E, çok sıklıkla e, telefon alıyorum. Kimleri içine alıyor sorusu noktasında ise e, yayınlanmış olan bültende spesifik olarak belirtilmiş. Daha geniş bir gruptan başlayayım. Üçüncü diye ifade edilebilir. J bir hani ana bir sponsor eşliğinde yirmi on dokuz başvurunuz onaylanmıştır ve konsolosluk görüşmesini bekliyorsunuzdur. Bakın birinci kategori bu oluyor. Halihazırda onaylanmış olan bir yirmi on dokuz başvurunuz var. Diğer taraftan yerleşme niyeti taşımayan bir istek başvurusu gene bir sponsorluk eşliğinde o onaylanmıştır. Konsolosluk görüşmesini bekliyorsunuz. Veya yerleşme niyeti taşıyan bir başvurunuz vardır. İstek başvurusu ve sonrasında yüz kırk o da onaylanmıştır. Bakın bu üç grubu içine alacak şekilde evet bir vize görüşmesi ve bu görüşmelerin biraz daha böyle ivedi veya hız kazanması noktasında evet mümkün. Fakat tekrar ediyorum, hala hazır bu bahsini ettiğim kategorilerin dışında şu şekilde bir uygulama yok. Siz konsolosluğa gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben sağlık personeliyim, vize istiyorum ve konsolosluğun bu noktada size bir vize verme durumu olmadığını bilin. Hani anlaşılabilir olsun diye bu şekilde basite indirgeyerek anlatıyorum. Bu bahsini etmiş olduğum yayının başında üç kategori içine alacak şekilde bir uygulama. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.